Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know, faster than ever.
Artlist.io.
If I ever lose, I don't know, bigger and better. Hitting all the goals I can. Bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum.
Music licensing reimagined.
I'm bigger, bolder, faster. They say let it go, I can let it go. They say let it go, I can let it go. You think I'm too much, because I'm too much. Don't you gotta go, cause I gotta go. Let it drive on full power, never hit the brakes, no comma. I gotta go, I gotta get, I'm on my way to get the full power. Run the game, first place, MVP, I say GG.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ETS 2'de mod serüvenine devam ediyoruz. Bugünkü modumuz Honda Accord. Sizlere efsane bir mod getirdim arkadaşlar. Aracımız Honda Accord dediğim gibi. Hemen şöyle farlarını göstereyim, çalıştıralım. Far sistemini görüyorsunuz. Sola baktığım zaman sağdaki gözükmüyor, sağdakine baktığım zaman soldaki gözükmüyor. Şöyle baktığım zaman efsane bir LED farlarıyla, şöyle dörtlüleriyle göstereyim. Efsane jantlarıyla tabii ki o kendi şeyle pıstığımız zaman da efsane bir basıklık. Gerçi bunu normale biraz kaldıracağız ki gideceğimiz yerler biraz tehlikeli. Dörtlümüzü kapatalım. İçini göstereyim. İçi şahane, konforlu, tam bir hem hız arabası hem de konfor arabasıyım ben diyor. 2000 motor bu arada. Bir önceki videomuz yukarıda kartlarda bir yerde çıkmıştır arkadaşlar. Ona bakabilirsiniz. Onda fren gücü yoktu. Bunda fren gücü ve hızı var. Bunları şimdi size test edeceğiz. Gideceğimiz yolu şöyle göstereyim. Tam bir öyle bir harita çizdim ki efsane bir harita. Gideceğimiz yer kısa ve öz. Şimdi yavaştan başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. 800 aboneyi şu anda 800 aboneye ulaştık, geçtik demeyeyim. Geçtik diyecektim. 800 abonedeyiz. 200 abone kaldı 1000 abone için. Destek olup beni sevindirebilirsiniz yani destek olursanız sevinirim tabii ki. Hemen şimdi yolumuza çıkalım. 1000 abone olduğumuz zaman da bir çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. ets2 videosu çektiğimiz için hep ETS2'ler üzerinden direkt kıralım, boş, çok önemli değil. ets2 çekilişi yapmayı düşünüyorum ve ETS2'nin fiyatı biliyorsunuz ki arttı. İndirim oluyor genelde ama indirim olmasa da artık bir tane arkadaşımıza, eğer ki indirimde olursa tabii ki 3-4 kişi artık sayısını belirleriz. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Tabii ki bu destekleriniz de olacak bir şey. Siz de destek olursanız sevinirim. Şimdi aracımıza gelirsek efsane bir araç. Yapılandırması ve dış tasarımı falan ya gösterdim zaten. Şu jantın mesela bak yavaşlıyorum. Jantın geri dönüşü falan. Ya bunlar çok güzel detaylar. Araç zaten farklı bir güzellikte.
Ön tasarımı falan çok iyi. Frenleme, fren lambaları özellikle çok hoşuma gidiyor. Önden tasarımı, önü de şöyle göstereyim. Önden tasarımı olsun, LED farları olsun. Gündüz farlarımızı açalım. Bir başka bir şey yani. Tamam, şöyle geçeceğiz biz çünkü döneceğiz. Şuradan hemen bir geçelim. Şöyle dönelim. Hızımızı bakacağız, test edeceğiz. Gideceğimiz yollar tam böyle bol değişik yollar. Bu videoyu ikinci kez çektiğim için o yolları biliyorum arkadaşlar. Seste bir sorun olmuş, o yüzden tekrardan çekiyorum. Ama bizim için fark etmez, modu övmeye devam. Yollar gayet güzel. Gideceğimiz yollar. Aracın kendisi zaten güzel. Şuradan geçelim, o daha iyi beklersek işimiz olur. Yanlışlıkla vurdum. Modu indirmek isterseniz açıklamada linki mevcut bu arada. Oruçlu ağzında iyice yapıştı ağzım. Çok konuşmaktan şey oluyorum. Link açıklamada mevcut. İndirip oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oynayacak modların arasında kesinlikle bunu değerlendirmenizi isterim. Özellikle bu yolda, yani eğer ki harita kendi şeyse, ilk başta göstermiştim zaten. Orada kesinlikle bir oynayın derim. Yolu zaten birazdan göreceksiniz. Yollar efsane. Bu arada aracın göt atması var. O yüzden birazcık tehlikeli. Ona dikkat edin. Görmüş olduğunuz gibi atıyorum yani. Duramıyorum. Dışarıdan da söyleyeyim biraz. Mod yola tutuşu biraz zayıf arkadaşlar. 1.47'de mi kaynak, hani mod yapımcıları 1.47'ye güncellememişler de olabilirler. Bilmiyorum şu anda. Ama 1.47'de çalışıyor. Ben sadece gördüm, hemen indirmek istedim. Bu modu defalarca oynadım ama videosunu çekmemiştim yani kendi sesim ve webcam'im olmadan. Yoksa bir tane böyle şarkı eşliğinde oynadığım bir videosu var kanalda, bakabilirsiniz. Kanalımız şu anda çok güzel gidiyor arkadaşlar. İzlenmeler olsun, görüntülenmeler, yüzdeler falan güzel gidiyoruz. İnşallah bunun devamını da getireceğiz. Günlük videolar atmaya devam ediyorum. 140'a kadar geldik aracımızla. Kornası da güzel. Ne kötü ne çok iyi. Yani çok iyi, ortası tutturmuşlar böyle. İyinin kötüsü gibi değil yani. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Mercedes'teki korna, başka araç kornalarında çekmiştim video, hatırlamıyorum ama hep kornaları kötü oluyordu. Bunun kornası güzel. Bu modda tek söyleyeceğim arkadaşlar, hiç modifiye seçeneğiniz yok. Dışarıda jantları değiştirebiliyorsunuz. Arka tampon değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra önde lip ekleyebiliyorsunuz. Honda amblemini kırmızı yapabiliyorsunuz. Cam tavan seçeneği zaten sunroof olarak var. Cam tavan komple yok. Onun yerine piyano black kaplıyorsunuz. Yani siyah film diyebiliriz. Onun dışında başka hiçbir seçenek yok araç mod yapımında. Hani içinde bir ambiyans olabilirdi. Özellikle hayalet gösterge çok yakışırdı. Olmasını isterdim bunun içine.
Yani bence olması gerekiyor artık yıl 2023. İç ambiyans belki gerçek hayatta olmayabilir ama bu modda yakışırdı. 2000 motor hem konforlu hem de güzel bir araç. Yavaştan zaten şu viraj yollarımızın tam tersine gidiyoruz bu arada. Öbür çöpe giden videomda terste öbür taraftan gitmiştik. Bu sefer dağın öbür tarafını tırmanacağız. Zirveye doğru bir yolculuk yapacağız sizlerle. Aracımız olabilir. Bastım mı giden, durdu mu duran. Bir önceki videomuzdaki Mercedes gibi değil. O videoyu izlemek isterseniz dediğim gibi kartlara koydum, izleyebilirsiniz. Bakın yani fren koydum mu duran bir araç. Yani öyle şey yapmıyor. Tepkimesi falan gayet güzel. Burada olabildiğince yavaş gidelim. Çünkü yol tutuşu biraz şey, nasıl diyeyim, atabilir. Her an göz atabilir. Biraz yolları zorlayacak bir yollar bizi. O yüzden çok şey yapmıyorum. Zorlamamaya çalışıyorum. Şunu kamyonumuzu geçelim. Yavaşlarız zaten. Tabii bu öbür tarafta kaldığı için o güzel yolları göremeyeceğiz. Ama başka bir modda o yolu kesinlikle size göstereceğim. O yüzden de takipte olmayı unutmayın. Yorum atıp like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Like'ın önemi videoların daha çok kişilere önerilmesi, ana sayfaya çıkması. Yorum atmanız da benim videolarımı geliştirmem amacıyla bana bir öneride bulunmanız ve tabii ki yine çok fazla yorum geldiği zaman daha çok önerilerine çıkıyoruz diye düşünüyorum. Abone olmanız da zaten biliyorsunuz ki işte 1000 aboneye geçme hedeflerimiz var. Orada para kazanma açılıyor. Para kazanma açılınca kendi gelir kaynağımı elde edeceğim için daha fazla video, daha işte direksiyon set olur, ışıklandırma olur, tripod olur gibi gibi bir sürü şeyler alacağız. O da ilerleyen zamanlarda dediğim gibi. Şu anda dağın öbür tarafından gittiğimiz için yollar biraz şey, daha düz, daha virajlı değil. Ama dediğim gibi öbür tarafı da bir sonraki videomuzda göstereceğim. Şöyle dışarıdan sürüşümüz, önümüzü görelim de sonra şey olmasın. Sinyallerin verişi, o öndeki tasarım falan farklı ve yapabilirsem bu videonun başındaki klip çok güzel olacak inşallah. Yani istediğim gibi olursa yayınlarım ya da istediğime yakın bir şey olsa yine yayınlarım. Kötü bir şey çıkarmamaya çalışıyorum. Montajda uğraşıyorum bu arada. Hani çektim attım gibi düşünülmesin. Videolar montajlaması uzun sürüyor benim için.
Elimden geldiğince, çünkü daha ilgi çekici kılmaya çalışıyorum videoları. Efektleri atıyorum. Renkten ayarlarıyla falan oynuyorum. Mazot da burada bitmez inşallah. Mazot gerçekçi bu arada. Mazot normalde fulldü çektiğimde. Öbür videoda. Bu ikinci videosu olduğu için yarıda aldık mazotu. Hemen bitiyor diyor. Burada da şey bulamıyoruz. Benzinlik bulamayız. Yani olabildiğince stabil bir şekilde gidip 335 kilometre inşallah çıkarır diye düşünüyorum depo. Çıkaramasa da çok da yapacak bir şey yok gibi gözüküyor. Şu anda şu ileride görmüş olduğunuz dağların şeyine çıkıp klip nasıl diyeyim, ayarlamışlar diyeyim. Klipte demeyeyim de oyun kendi sunduğu bir ambiyans var. Hani dağ gösteriyor, evleri gösteriyor, ziyaretçileri gösteriyor falan. Öyle bir yer yapmışlar. Oraya doğru gidiyoruz. Mazotumuz bitmediği sürece, biterse de artık yardım çağıracağız. Sakin mert böyle şöyle kenardan göstereyim. Ya şu jantın dönüşü, arabanın yandan önden arkadan duruşu bir felaket olmuş. Ya bu mod gerçekten hissiyatlı bir mod. Elinden geleni yapmışlar modu yaparken. Şöyle makasımızı atarak sakin sakin gidiyoruz. Ama yakıt bitecek gibi. Yakıt gerçekten çok çabuk bitiyor. 2000 motorun hakkını vermişler. 2000 motor diye yapmışlar herhalde. Kaçış rampamızı görüyorsunuz. Girilebilir ama girmek istemiyorum. Sollama yerde sollayıp da arabayla kaza yapabilirdik. Yine bir kaçış rampası. Çünkü burada tırlar da gördüğünüz gibi çıkamıyor. İnişte de çok sıkıntı olur. Biz yavaşlayalım burada. Bunlar tehlikeli. Kaçış rampasına da girebilirdik. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen göt atan bir şey. Ve bu arada hiçbir şey yapmadım. Frene basmadım, gaza basmadım. Araba kendi atıyor. Dur da önüne geçmeyelim. Yani o yüzden modu oynarken buna kesinlikle dikkat edin. Yani öyle bir şey ki sizin elinizde olan bir şey değil. Gazını ayarlayamıyorsunuz, freni ayarlayamıyorsunuz. Bastığınız zaman daha çok kayıyor. Mouse oynadığınız için hafif gaza basayım diyemiyorsunuz. Mesela burada da atacak. Yok, atmadı. Yani çok virajlı olan yerlerde dikkat etmeniz gerekiyor. Ve yine yavaşlatayım. Burada gaz alabileceğimiz bir yer var mı acaba? Şu ışıklarda bir bakmamız lazım.
Gerçi ben bu tırın arkasına girmem gerekiyordu da. Şöyle bir kontrol edelim. Kontrolümü sağladım. Öbür tarafta hemen daha doğrusu yolumuzun üstünde var. Oraya kadar dayandırabilirsek sorunsuz bir şekilde tabii şu dayımızı geçelim. Birinci yerimize daha ulaştık. Yani hedef noktamızı tabii ben birkaç adım bırakarak seçiyorum yolu. O yüzden şey oluyor. Dayı kusura bakma, kırmızı ışıkta duramayacağım. Benzinim bitti, bitecek çünkü. Bu arada buralar da yine güzelmiş. Yolun öbür tarafı olmasına rağmen bu yanda bir farklı havası varmış. Şu benzinliğe bir girelim. Şöyle arabamızda bir bakalım. Dolduralım. Yolumuz uzun. Malum şeyimiz var. Güzel, hemen doluyor. Karşılayalım. Kontrollü bir şekilde çıkışımızı sağlayalım. Bu arada modda şunu söyleyeyim. FPS'inizi düşürmüyor arkadaşlar. Şu anda oynadığım tüm FPS modlarında ya da modların FPS'inde düşük olurken bunda hep FPS'im sabit bir şekilde kalıyor. Bunu da söylemek istedim. Şuradan gidecekmişiz. Gündüz farımızı da açtığımıza göre yavaşlayalım. Her an atabilir. Atacak gibi geldi. Atacağı zaman görmüş olduğunuz gibi titriyor araba. Ondan sonra stop ediyor. Şöyle bir çıkışımızı sağlayalım. Bu mod oynarken kesinlikle hasar modunu, hasarsızlık modunu kullanın. Benim de kullandığım gibi. Asıl yollarımız birazdan başlayacak. Yine asıl yollarımız öbür videodaydı ama bu videoda da hem ağacı göstermiş olayım, hem de olabildiğince sakin bir sürüş yapalım. Ya şu jantın bile geri geri dönmesini düşmüş olmaları farklı bir hissiyat veriyor. Bu tır araç muayenesine sokamam. O tırlar için bu araç muayenesi farklı. Devam edelim, basalım. Basalım, basalım, basalım. 237 kilometremiz kalmış.
Güzel, ben geçtikten sonra yapmış olman da ayrı bir şeydi. Benim suçum, araya girdiğim için şey görmemiş olabilir. Kör noktasında kalıyorduk. Biraz da acelemiz var. Görmüş olduğunuz gibi videoyu yetiştirmem lazım. Günlük video attığım için saatine de yakıştı, akşam saatlerine denk getirmeye çalışıyorum. İftara bir saat kala falan. O arada izlemek isteyip hani vakit geçmesini istedikleri için falan diye. Allah, duvarlarda birini götürdük. Yavaşlayalım. Şunları da geçelim, öyle yavaşlayalım. Araba gelmez inşallah. Yavaşlayabiliriz. 192 kilometrenin dağ tırmanış videosu gibi bir şey oluyor aslında. Bu Honda'mızda yapılan bir tırmanış olacak. Şöyle jantların dönüşünü görerek. Araba gerçekten duruşu, gidişi gerçekten güzel yapılmış. Emek verilmiş bir mod. Dediğim gibi sadece iç ambiyansın şu tasarımı değiştirilebilir. Yani seçenek sunulabilir en azından. Honda'mız 2000 motorlu, çok yakan bir mod. Dikkat edilmesi gereken bir şey bu yakıt olayı. Burada yine hızımızı sabitleyip yavaş yavaş çıkmamız gerekiyor. Araba atıyor, görüyorsunuz zaten. Sakin sakin gidelim. İkinci hedefimiz. İkinci noktamız daha doğrusu seçtiğim. Olabildiğince sakin ve devam, daha doğrusu bu videoların devamını isterseniz arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hatırlatmadığım zaman sanki boş geçiliyormuş gibi geliyor. Shorts videolarında devam ediyorum. Oradan abone kazanmaya çalışıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel. Böyle modların kısa klipleri. Mesela bu videonun başındaki klibi kesinlikle shorts olarak atmışımdır. Ya bugün ya da yarın için. Shorts attığım günler video çekmiyorum. Normal video atmamaya çalışıyorum. Çünkü iki videosu da denk geldiği zaman izlenmiyor. Bir tanesi izlenirken bir tanesi izlenmediği için de o videonun boşa gitmesini istemiyorum. Sakin sakin gidelim. 93 km hızımız. Çünkü yavaştan şu görmüş olduğunuz zirveye doğru çıkacağız. Buralarda görmüş olduğunuz gibi sakin bir müstakil evler var. Mesela bak, daha yakıt alanı çok az bir kilometre olmasına rağmen yavaştan bir çeyrek depoyu bırakmış gibiyiz. Yakıtı gerçekten gerçekçi yapmışlar ve gerçekçi modu şeyi kapalı benim yakıtta.
Gerçi burada da varmış da buraya benzin yetişmezdi. Buralara gelip yük alınabilir tır modlarıyla onlar değerlendirilebilir. Yani adamların önüne kırıyormuş gibi oluyoruz ama yavaşlayalım. Şehir içi gayet güzel buranın. Çok trafiği olmayan. Şöyle güzel bir şekilde dönelim. Zaten buradan sonrası daha çok dikkat isteyen yollara doğru çıkmamız gerekiyor. Artık yani gelmesi gereken yollardayız diye düşünüyorum. Tabii ki öbür yol daha güzeldi ama onda artık başka bir dağ aracıyla çıkarız. Şöyle önden de göstermiş olayım size. Dur, yola sakin viraj göremedik. Uzunlar açınca da alttaki de yanıyormuş. Tamam. Şimdi doğruca gidebiliriz. Bu arada olabildiğince sakin olacağız. 88 kilometrelerinde 88'inde viraj olacağı için dikkat etmemiz gerekiyor. Öbür yolu aslında güzel bir mod var arkadaşlar. Devamını isterseniz like atarsanız onu da çekebilirim. Şimdi aklıma geldi. Onu söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Atmasın sakın. Arkaya atınca sıkıntı oluyor. Buraların gişeleri de görmüş olduğum gibi çok farklı ve şık yapılmış. Şöyle. Evet. İleride görmüş olduğunuz virajlı yollar öbür tarafta daha çoktu ama buradaki yolda böyle olsun. Bu videomuz birazcık ikinci olduğu için hızlıya geldi ama yine de güzel olduğunu düşünüyorum. Polisimiz var, o yüzden sakin sakin öndekini takip edeceğiz. Yine atacak. Yani dediğim gibi o titremeyi hissettiğiniz anda atıyor. Yine tepe taklak olduk. Kameramızdan düzeltelim. Yani bunun düzeltilmesi lazım. Neden olduğu bilmiyorum. Ya büyük ihtimalle 1.47'de şey yapılmamış. Yani yol hissiyatını araba aldığı anda titremeye başlayıp atıyor. Ufak bir virajda bile. Yani hissediyorsunuz onu zaten. Şurada hafiften bir titremeye başlıyor. 1.47'de biliyorsunuz ki yol hissiyatını araçlara veriyorlar ya. Görmüş olduğunuz gibi hafiften hafiften atıyor yani. Bunu 40'a sabitleyeceğiz artık. Şu anda zirveye doğru tırmanışımız devam ediyor Honda Accord'umuzla.
Olabildiğince yavaş dönüyorum. Yani hızlı dönmemiz gereken virajları araba yüzünden yavaş dönüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi daha tırmanışımız. Yani az bir yol kaldı, araba yüzünden çıkamıyoruz. Ve hani arabanın altını vurmasın diye de olabildiğince şey yaptım. Yükselttim ki hani air süspansiyonundan kaldırdım. Yani direkt titremeye başlıyor. Ya bu tamamen 1.47'deki olaydan dolayı olduğunu düşünüyorum. Ama dikkatli bir şekilde çıkabiliriz yani. Az bir şey kaldığı için de şey yapmıyorum. Ama gıcık olunan bir olay, onu söyleyeyim. Yani öbür tarafta daha çok sıkıntı yaşamıştık. O yüzden biraz da iyi oldu aslında. Daha güzel bir araçta o yolu denenebilir. Yine çıkalım. Yavaşlayalım. Şu fotoğrafın olduğu işaretin orada duracağız arkadaşlar. Böyle bir çıkabilirsek tabi. Kaydıra kaydıra. Millet burada arabasıyla geliyor, oturuyor, ziyaret, konuşuyor. Yukarıda selfie çekinenler falan da vardı. Onların da kısa bir klipini size gösteririm. Yani ekrana veriyorlardı. Ops. Bunu bilerek yaptım bu arada. Gazı fazla verdim. Bu arada Allah'tan şu an böyle çok kişi gelmediği için önünüzde araba veya arkanızda çok araba denk gelmiyor. Tek tük geliyor. O da iyi bir şey. 13 kilometremiz kalmış zaten. Bunun öbür tarafında başka bir araç aklımda var. Onu yapabilirsem arkadaşlar bir sonraki videomuzda veya iki sonraki videomuzda yayında olacak. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Burada bir sürü araçlar park etmiş görüyorsunuz. Arkadaş bu da öyle bir göt atıyor ki direkt 360 dönüyoruz ya. 7 kilometre kaldı, yapılacak hareket hareket değil ya. 18'e viraj dönüyoruz. Araba kendinden geçiyor. Titreye titreye. Yani arabada gören de bozuk sanacak yani. Ya bunun mod yapımcıları görmesi lazım. Düzeltilmesi lazım.
Hı. Arkadaş ben nereden gelecektim? Ha, benim geldiğim yer burası. Şurayı göstereyim arkadaşlar, bir de şuraya çıkarız. Öbür videomuzda burada bitirmiştik. Şuraya gelip size şöyle bir ne kadar çıktığımızı gösterelim. Motorumuzu durup izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi aracımız Honda Accord farklı. Şu dağa tırmandık arkadaşlar. İleride çıkmanın aslında çok bir mantığı yok. Yine buraya geleceğiz. Böyle bir ekrana video ayarlamışlar. Bence güzel, şık olmuş. İşte ziyaretçiler görmüş olduğunuz gibi kameramıza el sallayanlar falan. Bence şık olmuş. Bu arkada dönerken biz de videomuzun kapanışını yapalım. Arkadaşlar bir sonraki araç modlarında görüşmek üzere. Daha fazlasını izlerseniz kanalıma abone olmayı, videomuzu like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.